Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Şimdi tekrar devam edeceğiz. En son kapattım kendimi buraya. Çıkabiliriz. Kayıtlardan da baktım neredeymiş eşyalarım. Oraya da gideceğiz. Şimdi aynen böyle gideceğiz ve elinde demir kılıçlı zombi gördüm. Ne kadar hoş. Ne kadar hoş. Aa, gece olmuştu. Dur dur dur. Şu an uyumam gerek. Hiçbir şey bana gelmezse çok sevinirim. Şöyle. Çok güzel kuytu bir yer buldum şöyle. Uf, evet. Bu geceyi de atlattık. Artık sabah sabah gezebiliriz. Harika. Işıklandırmayla beraber. Evet. Şöyle gelmişim. Hatta kırdığım ağaçlardan da yola çıkarak devam edeceğiz. Buralardan geçmişim. Şöyle gitmiştim. Hatırladığım kadarıyla zaten şu anda hala net hatırlamıyorum. Kaydı dedim ama. Evet, şöyle karşı ovalara doğru gittiğimi de hatırlıyorum açıkçası. Ama tekrardan bulmak çok zor olacak. Ama. Aa. Vay, çok güzel maden var. Arkadaşlar diyorum ki bence düzelteyim şunu da. Arkadaşlar bence diyorum ki sıfırdan eşyalardan çok da bir şeyim yoktu. Yaparım kazmayı, küreği, her şeyi yaparım. Ne olacak? Burada da bence küçük bir yerleşim alanı kurabilirim. Başlangıç için burası güzel. Maden var. Etrafı doldurabiliriz. Çok güzel fikirler geldi aklıma. Hatta şöyle geçeyim. Şöyle madenin etrafına doğru bir yerleşim alanı kuralım. Çok hoş durur bence. Kafam çok iyi bir fikir var. Neyse şimdilik icraata geçmemiz lazım. Yoksa elimizde avucumuzda hiçbir şey kalmayacak. Ve ben bu gidişle ölmeye devam edeceğim. O yüzden hemen tak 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 kazalım. Odun. Odağı bulursam da alırım artık. Eğer oradaysa hala eşyalarım.
Tamam. Şöyle ben maden çok yakın kurmayacağım. Şöyle şu tarafa doğru. Yani maden en azından etrafında olmuş olacağız. Hı. Tamam. Buraya kuralım bence. Şöyle küçükten. Evet, yine odun bitti. Harika. Lan fidan düşmüş. Güzel. Ben de tam fidan ekmemiz lazım diyecektim. Evet, bir tane daha. Güzel güzel. Etrafa dikelim bunları. Yoksa ağaç ihtiyacı için uzaklara gideceğiz. Etrafta pek ağaç yok. Bunlardan düşeceğini sanmıyorum ama bir kıralım. Tamam. Evet, hemen odunları çevirdik. Harika gidiyoruz. Ama hemen halletmemiz gereken iş ev zaten. O da tamamlansın. Evet, son bir odunumuz kaldı. Evi tam yapmamışız. Aa, şey unuttum sanırım. Kazma. Harika. Balta ve kazma yapmayı da unuttum. Tam buraya kıracaktım. Şimdilik burası kırık kalsın. Hı hı. Bundan hemen bir. Şimdi kazmaya mı? Evet, kazma ihtiyacım var. Sonra odun almaya gideceğim ama şimdi biraz taş kazalım. Burada kömür var. Unutmayalım bunu. Yakacak malzeme için lazım.
Evet. Ha, kafam karıştı, dur. Şimdi gidip odun bulmam gerek. Tekrardan ağaç arayışına gireceğiz. Şurada fidan var mı? Var. Güzel. 3 tane fidan. Bayağı iyi. Bir de çer çöpten kurtulmamız lazım. Bir sandık. Bir de ben bunu niye kırıyorum ya? Bir yere atacağım onları. Gereksizleri özellikle. Yani o kemik bilmiyorum, belki kalsın, işime yarayabilir. Onlar kalsın şimdilik. Burada ne kadar güzel atlar var. Eğerim olsa alırdım. At da kullanışlı şimdi. En azından bize bir dost olurdu. Köpek bulamayacağız gibi ama. Kimi oynatıyorum belki köpek. Aa, tamam bak burada da bir tane su kuyusu var. Tamam. Demir vardı, o yüzden kazmayı şey hani zaten balta yapardım da şimdi demir alayım, demirle daha rahat giderim. Tamam, şimdi elmayı yeriz. Kömürden şundan meşale yapacağız. Kemik gitsin, ok gitsin. Tohum gitsin. Tamam. Meşale ihtiyacımız olacak. Bu burada kalsın. Ha, bunu atmadık. Bay bay. Evet. Bir tane bize kılıç lazım olacak gibi. Aa yok, yanlış yaptım. En azından kılıç yapalım da. Yapalım da. Evet. Aa, ne kadar güzel. Aydınlanma benim çok dikkatimi ve ilgimi çekiyor. Hop. Stro. Hop. Bayağı büyük bir yermiş. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Keşfedebilir miyim artık diyecektim. Lan patlayacaksan patla. Neredesin lan? Ha, gel gel. Aa, sürgün demir mi? Alayım mı? Ha. Ben onu alayım mı? Dur, bak, ilk kişi ayağına gelmeyin bak. Ayıp. Ayıp, ayıp.
Öleceği belliydi onun. Sen de ölür müsün artık arkadaşım? Arkadaşım. Çok şükür. Çok iyi ya. Şunu Allah aşkına benden al. Ha. Biraz gezinelim, yok. Çıkmaz yok. Da buranın arkadaşlar, buranın çıkmaz yol olduğunu belli etmek için şöyle boş yere girmeyelim. Bir uyarı olsun bizim için. Şu bakırı da alalım. Sonra alırız da şu an bakıra ihtiyacımız yok. Kazmayı boş yere harcamayalım. Evet, bir çıkmaz yolda. Şu bakırları kapatmadan. Bunlardan toprağımız bitmiş. Şu an nasıl gözüküyor? O kadar ilgi çekici duruyor ki oyun. Yavaşça inişimizi gerçekleştirdi oluyor mu? Aa, evet. Aa, kazmam burada. Aa, kazmam burada lan. Çok iyi. Evet. Gel bakayım kömür. Çok kömürümüz oldu ya. Ne kömür madene düştük yemin ederim. Kömürden çıkamıyoruz. Ben yine şuradan küçük küçük kaçayım. Burası. Burada pek bir şey bulamayacağız zaten belli. Hop. Hop tamam. Bulmuş var. Aşağı bayağı iniyor yani. Aha demir. Dur şunu keseyim, benim başım bela olacak. Aa, orada sıkışmış lan. Ama sen kal orada, ben elimiz olsun. Şu sonunda çok şükürler olsun demir.
Oh vallahi muradıma erdim. Bir tane şöyle koyalım yani. Buraya in. Aa, dur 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 dur. Bak gördün mü? Kaçırdık hepsini. Hepsi gidiyordu. Sakin ol. Boğulmuş. Gelme buraya. Nasıl ineceğiz buradan ya? Vallahi fare kapanı gibi. Yani tuzak gibi yani, korkuyorum da inerken. Şöyle usturup usturup ineceğiz. Oh! Oh, herkes dolaşmış ya. Ben de diyordum ki neredesin? Nerede acaba? Diyecektim. Ben bu seriyle çok öleceğim. Çok. Ne demek yok? Ben yatağa bastım. Engellenmiş, sıkışmış falan diyor ya. Aa, daha da bulduk. Evet evet, orası ya. Benim maden nerede şimdi ya? Of. Başıma bin bir türlü bela açıyorum ya. Al işte.
Ah arkadaşlar bulduk ya. Aman şimdi tekrardan basayım da. Al işte uyuyor. Ne engellenmesi? Allah Allah. Olaya bak ya. Oo doğdu güneşim. Ver şunu. Ha, bunu da al şuraya. Ama şimdi takır takır iniyoruz aşağı direkt. Direkt su beni atsın. Ama sollu sollu şuraya değil. Aynen. Buradan mail alarak ineceğiz. Aa, tamam geldim. Tamam sıkıntı yok. Hayır var. Var sıkıntı var. Neyse ki her şeyimi doldurdum. Huh. Evet. Büyük bir risk daha atlattıktan sonra tekrardan gelebildik. Oo buradan bayağı çıktı. Güzel. Bizim bol bol demire ihtiyacımız var. Ama kazma, dur şuradaki demiri alacağım ama. Lan. Lan sen nereden çıktın ya? Allah Allah. Hep de benim başıma gelir böyle sakat sakat işler ya. Lan bir tane bir tanedir hadi. Devam ki. Buradan nereye gideceğim? Yine beni bir zombi bey karşılıyor. 360 noskop atmaya çalışıyor zombide. O iskelet de geldi. Hadi bakalım bayram etsin gönüller. Hadi bakalım kolay gelsin. Seni bir tane daha var, ben öldüm. Kaç. Yemeğimde hiçbir şey yok değil mi? Çok iyiyim ya. Allah'ım sen sabır ver ya Rabbim ya. Nerelere düştük? Nerelerden gideceğiz? Ben yolumu kaybettim büyük ihtimalle zaten. Şuradan DH tamam buradan. 1000 tane girişi var mağaranın. Ben nereden bulayım ki? Abi çık şuradan. Allah'ını seviyorsan çık şuradan. Öldürme lütfen. Hı hı. Benim hayatım değerli. Ben yarım saattir can kurtaran peşindeyim de. Abi buradan değil sanki ya. Ha yok burası burası. O kadar kafam karıştı ki. Beynim durdu artık. Gözüm bir şey oldu ya.
Hepsi geçer. Nazar nazar. Neyse ki burada su var. Bu su da olmasa zaten ben kaza kaza dünyayı kazardım, çıkamazdım yukarı. Oh. Eve geldik çok şükür. Şu evi de bir düzenlememiz lazım ya. Şöyle bari şuradan büyüteyim bu gece canavar manavar. Tamam. Oh, şimdi eve neyimiz var? Hemen bir fırın yapalım. Neyim var ki? Tamam abi, gönder bunu. Bunu da yapıştır. Şimdik. Çok iyi görünüyor ya. Bize tekrardan odun lazım. Ve balta lazım. Biraz demirleri bekleyelim diyeceğim ama yok, kesinlikle gidip ağaç toplamamız lazım. 3 tane oldu bile de dur. O olsun, o dursun. Hop hop hop. Bir dakika, aklıma fikir geldi. Evden çalacağım ama. İlk başta kendimi tabii ki de dur dur, sakin. Maşallah canım da gidiyor zaten. Tamam abi. Sen bana direkt bir baltayı ver de. Bak şu envanterim aşırı karışık biliyorum. Ama aha! Ama bizim yemek ihtiyacımız var, tamam. Balık tutmak çok mantıklı. Kesinlikle balık tutmayı deneyeceğim. Hani balık avlayacağım daha doğrusu. Ama kesin bir el atmam lazım. Abi at var burada da hiç şey yok ki. Koyun, inek. Hakikaten ha. Dur şuradaki ne? İnek. Tavuk da olur, tavuk da olur. Gel. Tavuk da zaten yiyelim. Şimdi biz bir de kamp ateşi yapalım. En iyi etler öyle pişiyor. Evet, gözden kaçırdığım bir şey yok. Oo ne güzel. Satisfied. Harika.
Abi fidan çok güzel maşallah. Bol bol fidan. Versin zaten de. Şöyle sulak alanın olduğu yere bak. Şuraya ağaç büyür burada. Şunları kırarsak. Şöyle koy bir tane de. Burada da olsun. Tamam. Bayağı güzel bir sürü odun bulduk. Yemek de bulduk. Nara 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 nara. Bakalım. Şimdi bize ne gerek? Tamam. Hallederiz bunu. İlk hatta bunu yapalım. Kömür burada. Demir de burada. Evet, yapabiliyoruz. Aman. Yapma Efe, yanarız. Allah'a yanarız. Bunlar pişe dursun. Çok güzel oldu. Çatı yani çok şu anda gerek yok. Da kum alır, cam tavan yaparız. Hı? Şükür olur ha. Şekil şükür. Aa, etler olmuş. Yok heh, tamam, bu da burada. Anam. Oh, direkt tekte doldurdu ya. Görüyor musun? Aa, tavuğumuzu da pişirelim. Yemek hazır olsun. Yemek önemli şimdi. Tamam, şimdi bir envanteri toplayalım. Hatta dur, yemek burada kalsın. Şimdi blokları gönder. Bunu gönder. Sen lazım olabilir. Yani sana da git. Çiçekler kalsın. Tüy git. Sen de git. Bakır bayağı varmış. Andezit kapı, toprak. Tahta kalsın, demir gelsin, bu gelsin, bir de bu gelsin. Tamam. Tavuklar da olmuştur hızlı. Yani olmamıştır. Çiçeklerden boya da yapabiliriz de pek işimize yaramaz. Şimdilik kapı önünü süslesinler. Güzel.
Şöyle bir şey düşünüyordum da. Evet, tekrardan geldim. Şimdi artık devam edeceğiz. Bakalım. Tekrar merhaba. Geldim. Şu an bir müsaitliğim olmadı o ara. Ama devam ediyoruz. Şimdi evi bitirelim artık. Pardon. Kürek yapmamız lazım ilk başta. Nereden bulabiliriz küreği? Çok güzel soru ya, değil mi? Nereden bulabiliriz küreği? Vay be, Allah Allah. Nereden bulduk acaba ya? <clears throat> Şöyle taş kürek yapacağım ama dur. Taşım vardı. Tamam. Güzel. Evi bitirelim. Ondan sonrasına bakacağız. Şöyle kumluk alana doğru gidelim. Geldik. Evet. Cam içinde kumlarımızı da aldık. Şimdi devam edelim şuradan şöyle. Hop. Yanma. Hah. Tamam. Böyle yapıştır abi. Yapıştır bunu da. Hızlı hızlı bakayım. Evet, hızlı hızlı çıkıyor. Siz buraları tabii görmeyeceksiniz. Ben bir şöyle yapacağım. Siz. Ve tam yapamadım, evet. Ama oldu. Biraz oldu en azından. Şunu yanlışlıkla koydum. Biraz oldu. Bunlar şimdi bize yeter. Şöyle etrafını tekrardan tahta yapacağım. Tahta lazım. Evet. Tahta yapmam için tahta lazım. Tahta derken camı düzgün koyabilmek için etrafına şey atacağım. Tahta. Bak zombi nasıl geliyor görüyor musun? Nasıl geliyor? Nasıl geliyor? O kadar azimli ki. Bak şimdi, bak dur. Şöyle yönlendireyim bakayım yansımasın. Yani gel işte şunun üstüne. Yani gelmeyeceksin yani.
Zombi etini çok merak ediyorum. Şunu deneyelim mi? Hiç denememiştim. Yok. Atsam. Bak boş yere gördün mü? Başımıza ne geldi? Kulaklığımı takmayı unutmuşum. Şöyle dur. Tamam. Şimdi şöyle. Bir de şöyle yaparsak zaten oluyor. Ama burası ya yani buraya yetmeyecek bu. 2, 3, 4. Tamam. 2 dörtlük daha lazım bize. Çoktan olmuş bile. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Güzel durdu. Sandığımdan daha iyi durdu gerçekten. Hatta hakikaten güzel bak, iyi fikirmiş bu cam. Sonra eve değiştiririz. Hatta görünmesin diye yine şunlar bak iyi güzel duruyordu en azından. Evet, evimizin son hali bu. Şöyle şuradan bakamıyoruz. Son hali bu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İlk serimde devamı tabii ki de gelecek. Hatta canlı yayınlarda da oynayabilirim devamını. Ekip de gelecek. Bu ilk videoydu. Birazcık amatörce olduğunu biliyorum ama elimden bu kadar geliyor. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.